Zarafet Çiçek Evi'nden herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bu hayırlı günler olsun. Bugün yedi Ağustos Çarşamba. Özellikle tarihi söylüyorum ki geçmiş videolarda olmayan bitkiler e, soranlar oluyor. Hani güncel e, yeni gelen ürünler, son videomuz daha güncel oluyor haliyle. Oradan e, takip edersiniz. Ben tarihi de söylüyorum ki karışıklık olmasın. Bundan sonra tarihleri söylemeye çalışırım. Ee, onun dışında WhatsApp Business hesabını açıklamalara koyacağım. Ekran fotoğrafı alıp e, bitkileri veya sormak istedikleriniz varsa, sipariş vermek istediğiniz varsa WhatsApp Business üzerinden bizlere e, yazabilirsiniz. E, şu anda Instagram kapalı. O yüzden WhatsApp üzerinden sipariş alabiliriz. Bunun dışında Kocaeli Derince'de seramız, Derince merkezde, Pazar Sokak numara yetmişte. Ee, Sırrıpaşa Mahalle Muhtarlığı'nın hemen yanında. Çok kolay bir yerde. Google'dan da bulabilirsiniz adresimizi. Şimdi ben yeni gelen bitkilerimizi tanıtacağım. Ee, daha dün geldiler. Bakın şu antoryumlar çok güzel görünüyor. Keza burada ne var? Ee, Dieffenbachia türlerimiz var. Kauçuk var koyu renkte. Ve pilanoton türleri çok getirdik. Bunlar hem dayanıklı oluyor, hem bakımı kolay, hem de çok özel tür sınıfına giriyorlar. Bakın şurada. Fiyatları birçoğunun belli olmadı. Ee, o yüzden fiyat geçmeyeceğim ama siz dönene kadar, yani video yüklenene kadar fiyatlar belli olur. O yüzden yorum da yazabilirsiniz. Ee, WhatsApp'a da yazabilirsiniz. WhatsApp numarasını dediğim gibi direkt link olarak bırakacağım şeye, açıklamalara. Birkinler çok güzeller. Bu da çok güzel bir salon bitkileri. Orkideler harika. Orkideler geldiği gibi gitti sayılır. Özellikle şu çok güzel görünüyor. Burada yine orkidelerimizin devamı buralarda. Evet, burada bir kısım yeni gelen bitkileri tanıttım. Ben şöyle videoyu kesmeden şöyle geçeceğim. Burası seramızın içi. Bugün e, orkideler özellikle, e, yani ürünler sıcakken geldi. Seranın içine almadık. E, dışarıda tuttuk. Sonradan içeri alabiliriz. Tabii havalar da pek sıcak gidiyor bu ara. Bayağıdır Medinella gelmemişti. Medinella geldi. Bu böyle pembesi. Burada da koyu bir pembe, fuşya vesaire diyebilir. Ee, onun dışında şurada harika bir Dieffenbachia türü gelmiş. Bakın şuna. Yani gerçekten çok çok güzel. Çok güzel. Ee, öbür diğer rafları gezmiyorum çünkü bir önceki videom, bir önceki videomda sayfamıza bakın, bir önceki videomda e, serayı aşağı yukarı komple gezmiştim. Ee, burada şu dua çiçekleri de yeni geldi.
Evet, yeni gelen bitkileri ben tanıttım. Dediğim gibi WhatsApp Business hesabını e, link olarak paylaşacağım sizde. Bakın şurada iki tane güzel askılı da geldi. Şu mum çiçeği e, satıldı diye biliyorum. Ama şurada bir güzel sarmaşık ve şurada harika bir türümüz var. Geyik boynuzu gibi. Evet, bu şekilde dediğim gibi WhatsApp Business'tan bizle iletişime geçin. Yorum da bırakabilirsiniz. Ürünlerin e, fiyatını sorabilirsiniz bitkilerimizin. E, Instagram kapalı haliyle bu şekilde bir iletişim sağlayacağız. Ama bundan sonra YouTube'a da video, bu da yeni geldi bu arada, video eklemeye çalışacağız. Evet, teşekkür ederiz. Dönüşlerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.